P noktasının S1 ve S2 kaynaklarına olan uzaklıkları 9 lambda ve 6,5 lambda olarak veriliyor. Buna göre P'nin kaynaklara olan uzaklıkları farkına bakarsak 9 lambda eksi 6,5 lambda, buradan delta S yani yol farkını 2,5 lambda olarak buluruz. Bulduğumuz yol farkı deneyde kullanılan dalga boyunun yani lambdanın eğer tam katı olsaydı P noktası dalga katarı çizgisi üzerinde olurdu. Burada lambdanın buçuklu katı olduğundan dolayı P noktası bir düğüm çizgisi üzerindedir. Kaçıncı düğüm çizgisinde olduğunu bulabilmek için delta S eşittir n eksi 1 bölü 2 lambda formülünü kullanabiliriz. Yol farkı 2,5 lambda. Deneydeki kullanılan dalga boyu da lambda olduğu için bunu da aynen şekildeki gibi yazarsak lambdalar sadeleştiğinde n eşittir 3 olarak bulunur. Demek ki P noktası 3. düğüm çizgisi üzerindedir. Doğru cevap C seçeneğidir.